Evet, Girne 20 Temmuz stadından mutlu günler diliyoruz değerli futbol severler. Ligde kritik bir karşılaşma. Şimdi düdük çalıyor ve bu düdükle de karşılaşma başlıyor. Hakan Muhtaroğlu'nun çaldığı hızlı bir başlangıcı. Onlar da biraz şaşkındılar. Şimdi rakip yer alanda ceza alanı içerisine girdi Mustafa Arnavut. Gol şansı, pasını veriyor. Kabore dışarıya atıyor. İnanılmaz bir golü de Serdarlı kaçırdı. Ahmet Sönmez karşılıyor. Mustafa Yorgancı. Şimdi Kenan hızla ileri sokuluyor. Jose var cezanda, açtı ayağından Kenan biraz yaptı ortayı. Bir elle müdahale tartışması, çevirdiği yerde Jose'nin İsmet var. Yaptı ortayı, arka direk. Şut şansı, vuruş dışarıya. Serdarlı gerçekten de ilk dakikalardaki o şoku atlattıktan sonra pozisyonları bulmaya başlayan ekip. Mustafa Arnavut iyi geçti, yerde kaldı. Etkili başladı Mustafa bugün karşılaşmaya. Onurcan'ın müdahalesi var. Lapta'dan transferi bu sezon başında Mustafa Arnavut. Kenan iyi hareket, faul. Kart beklentisi var Doğan Türk Birliği tarafının, ancak Muhtaroğlu faulün yeterli olduğu kanısında. Gibi. Şimdi işaret geldi. Kenan yerden bir anda seken topu Emin dışarıya atıyor. Hop. Kabore almaya çalıştı. Mustafa Kılıç'tan sert bir hareket. Tehlikeli olabilecek bir nokta. Kabore yerde. Kart geliyor Mustafa Kılıç'a. Çok kontrolsüz gitti ve sert bir müdahalede bulundu. Emin ve Kenan. Şimdi işaret geldi. Kenan, kaleci Çağatay. Bayram söktü aldı. Bayram. Bayram sıyrıldı. Bayram gol şansı yerde. Devam ediyor maç.
Latif sakatlandı. Tam Bayram'ın vuracağı anda adeta önüne atladı Latif bu vuruşu yapmaması için ve sanırım da Bayram'ın o vuruşunun ağırlıklı bir kısmı Latif'in kalçasına gelmiş olabilir. Havalandırdı Onurcan. Jose vuramadı kafayı. Çağatay da Thierry'den önce çıkıp alıyor topu. Çok dağınık bir futbol yapıları var. Yerde kalan Kenan'a hakem devam diyor bu pozisyon için. Kenan da sakatlık geçiriyor. Serdar topu dışarıya atıyor. Evet. Hareketlendirmiyor oyunu Hakan Muhtaroğlu ve ilk yarının son düdüğünü çalıyor karşılaşmada. Golsüz eşitlikle bitiyor ilk yarı Doğan Türk Birliği ile Serdarlı. Çok da fazla pozisyon bulamadıkları ilk yarıda golü de atamadılar. Muhtaroğlu çalan düdüğüyle ikinci yarıyı başlatıyor. Bayram'dan da Ahmet Saygı'ya acele kullandı aslında. Biraz daha top önü boştu. Sekti top. Jose yerde kalıyor. Jose'nin başı, Çağatay'ın eli ve iki oyuncu da şimdi sakatlık nedeniyle yerde ve hakem Hakan Muhtaroğlu sağlık görevlilerini saha içerisine davet ediyor. Ümit. Evet, gerçekten de ilginç anlar, tebessüm ettiren görüntüler var karşılaşmada. Hakem de oyunu şimdi durdurmak zorunda kaldı. Evet, bir köpek saha içerisinde topu da görünce onun da futbolcularla birlikte o topun peşinden koşası geldiği için de hareket alanı içerisine de giriyor. Ümit orta pozisyonu yakaladı. Şimdi yaptı ortasını Kabore'ye doğru. Çok kritik bir müdahale. Şimdi önünde kaldı Serdar'ın. Şut şansı Serdar. Vuruşu kaleci Ozan. Mustafa Arnavut tehlikeli olabilir. Serdarlı son anlar. Heyecan bu dakikalarda arttı karşılaşmada. Mustafa Arnavut Koral peşinde. Mustafa Arnavut'la Koral'ın mücadelesi faul. Aşırı şarj kullanınca faul kararı da kaçınılmaz oldu. Tarif de ediyor Hakan Muhtaroğlu. Son düdük karşılaşmada taraflar birer puan alıyorlar. Karşılaşmada çok fazla pozisyon olmadığı, çok kısır bir karşılaşma izledik.